Üçüncü günün sabahından merhabalar. İngiltere'de sıradan bir gün. Yine işteyiz.
Ses ver Adana, zirveden selam.
You see the sides, get a little bit tipsy. <laughs>
Yine stok sayımımızı yaptık, sisteme girdik, temizliğimizi gerçekleştirdik. Eksik malzemelerimizi de giderdikten sonra e, araya çıktım. Yan tarafımızdaki churros var. İspanya'nın bir tatlısı, bilenler bilir. E, churros satan kişilerle arkadaş oldum. Hatta şu an arkamdan geçiyor arkadaş. Dedim ki bir ihtiyacınız olursa gelin, komşuluk ilişkilerimizi arttırmak için. Ee, size dedim bedava dondurma yapacağım. O da dedi ki gün sonunda gel, ben de sana churros vereceğim. Yani bugün bizi churros bekliyor. Bir çeşit exchange yapacağız. Ee, yani Türk'üz sonuçta. Komşuluk çok önemli. Ee, onu gerçekleştirmeye çalıştık biz de burada. Gayet de güzel tepkiler alıyoruz. İnsanlar biraz böyle burada arkadaş canlısı ama yardımlaşma, o al ver olayı çok yok. Karşılıksız. Biz de onu onlara öğretmeye çalışıyoruz. <laughs> Yani biliyorsunuz biz yardım etmeyi, paylaşmayı seven bir milletiz zaten. O yüzden bugün de yoğun olacak gibi. Ee, güneş açtı, hava sıcak. Ee, umarım böyle gider. Çünkü dün bayağı iyiydi. üç bine yakın, üç bin pound'a yakın para yaptık. Bugünü de göreceğiz bakalım. yirmi dörtlü kola geldi. Arkadaşlar videoda bahsetmiştim. Yan tarafta churros yapan bir yer vardı. Şu anda churroslarımız geldi. Çikolatası da bayağı şey. Arkamızda, yanımızda çalışan komşumuz. Bedava churros. Alver yaptık. Komşuluk ilişkilerimizi geliştirince bu sonucu aldık. <laughs> Çok lezzetli duruyor. Bakalım tadına bakacağız az sonra. Bayağı iyi ya. Mükemmel. Bu yorgunluktan sonra çok iyi gidiyor. Çok yoğundu bugün bu arada. Ve aşırı satış yaptık. Dünden daha iyi sonuçlar bekliyoruz. Kazanç olarak. Şimdi biraz keyif zamanı, bir on dakika falan ara. Sonrasında yine çalışmaya devam. bir iki saate de kapatacağız. Ee, sonra dinlenme süreci bildiğiniz gibi. Diğer günlerdeki gibi.
Evet, gün sonu. Dediğim gibi yoğun bir gündü. İyi para kazandık. üç bin beş yüze yakın bir e, satış gerçekleştirdik. Bayağı yoğundu, çok yorulduk ama değdi. Şu anda yağmur yağıyor. Ee, bakalım bizi yarın neler bekliyor. Bugünü de böyle atlattık. Yoğun bir gün. Güzel para. Şimdi sayma işlemleri, etrafı temizleme, stok işlemlerini gerçekleştirdikten sonra sisteme girme ve çadırda uyuma. Gün bitti ve yağmur da geldi. Abi buraların vazgeçilmezi yağmur ya. Yani gün boyunca tişörtle ya da denize girmelik hava vardı ama şu anda çok fena bir şekilde yağmur yağdı. Hatta biraz duraksadı, hemen karavandan çıktık. Çadır alanına doğru gidiyoruz. Ee, bu yorgunlukta bir de ıslanıyoruz. <laughs> Büyük ihtimalle hasta olacağız zaten. Bugün güzeldi, yorulduk. Çok video çekemedim ama yoğunluktan dolayı tabii ki de çekemedim. Fakat e, diğer günlerde çoğu alanı gösterdim. Şov alanını size gösterdim. O yüzden bugün biraz daha az çekim yaptım. Fakat size de gösterdiğim gibi üç bin küsur pound yaptık. Bunun anlamı bayağı <laughs> sağlam çalıştık. O yüzden e, ilk iki gün güzel videolar çekebilmiştim ama bugün çekemedim. Arkamdan da güzel kızlar geçiyor. <laughs> Arkamdan da güzel kızlar geçiyor. <laughs> İskoçya farklı bir yer cidden, İngiltere'ye göre çok farklı. Burada en çok dikkatimi çeken şiveleri acayip farklı İngilizlere göre. O yüzden anlamakta çok güçlük çektik. Çekiyoruz da. <laughs> Biraz daha böyle farklı konuşuyorlar. Evet, gün sonu. Amy oradan el sallıyor. Inesco, Okan, Kristof, Çağla, Daria.
Oh wait, I thought that was a picture. <laughs>
<laughs> Karavana bindik, doldurduk. Yürüyoruz kamp alanına.
Safety is our first priority.
Cumartesi üçüncü ya da dördüncü gün. <laughs> Onu da kestiremiyorum artık. Hava leş gibi. Nazar değirdiniz arkadaşlar. Bugün bayağı yağmur yağacak gibi görünüyor. Onun da anlamı fazla müşteri olmayacak gibi. Ama şov bu. Yine en azından iki binlik yaparız diye düşünüyorum. Hava açar birazdan. Çünkü burada öyle hava. Sabahları yağmur bayağı sağlam. Birden güneş açıyor. Yani birçok mevsim bir arada. Bakalım bugün de var yoğumuzla çalışıp ekmeğimizi doğrultacağız. <laughs> Evet arkadaşlar, Okan'la ikimizi <laughs> acilen çadır alanına çağırıp çadırı düzeltmemizi istediler. Çünkü büyük çadır ayvayı yemiş. Tamamen bozulmuş. Şimdi onu düzelteceğiz. O yüzden satışı bıraktık. Çadırı düzeltmeye gidiyoruz. Onu da şimdi göstereceğim size.
Çadırın hali vahim.
Evet, görüyorsunuz çadırın halini. Bayağı mahvolmuş. Kaymış gitmiş. O kadar sert bir rüzgar var yani. Havada bu şekilde. Şurada bizim çadır. Evet arkadaşlar, bilenler bilir. Aldi birçok ülkede olan süpermarketlerden biri. Süpermarket markası. Evet, bu şapkayı aldım. Ücretsizdi. Tabii kaçırmadık. <laughs> Bence yakıştı. Evet arkadaşlar, Edinburgh'da yapılana bakın. Esra yazmışlar. Güzel hareketler bunlar. Yani güzel bir şovdu. Tabii ki de yorulduk. Çok yorulduk ama farklı bir yere geldik. Farklı bir ülkeye geldik. Değdi bence. Yine konser eşliğinde satışlarımızı gerçekleştirip bugünü kapatacağız.
Yeah.
Me.
I think you make one thousand five hundred today.
Fuck.
Back on.
In the rain, in the On the
Back. Now, six or seven.
Volkan İngilizce konuşuyor.
Huh?
Six or seven.
Six, seven.
We go back ten, and you you got to pick between put down big ten. <laughs> Tonight.
Evet.
Skip
Bu arkadaş bütün trailerları falan dolduruyor.
one, one more.
Suyu falan. Sonra bizim stoğumuz bittiğinde onları yeniliyor. Ee...
Eh?
<laughs>
<laughs>
Jake Kolombiyalı.
Jake yirmi yaşlarında falan. Ben ona Kolombiyalı diyorum, kızıyor. <laughs> Are you from Colombia, Jake?
Kolombiyalı.
Yeah, yeah, yeah.
<laughs>
The communist
Pablo.
Allah, naked.
<laughs> Is that Colombian, is it?
<laughs> Can't.
Yeah.
Yeah.
Can.
Evet, o küçük arabalara atladık. Jake arkada. <laughs> Jake.
Yeah.
And we have a friend, Sam. <laughs> Evet. Bir şovun daha sonuna geldik. İskoçya'ya veda edeceğiz. Bir iki saat içerisinde yola koyulacağız. Hazırlıklarımızı yaptık. Stok kontrolleri, para sayımı, her şeyi tamamladık. Yoğun, güzel, güneşli ama sonunda da yağmurlu, fırtınalı bir e, Royal Highland Show'un sonuna geldik. Umarım videoyu beğenirsiniz. Çünkü sizin için bir şeyler çekmeye çalıştım. Umarım güzel bir şeyler olmuştur. Ve izlemeye, izlemeye devam edin. Beklemede kalın. Yeni şovlar, yeni videolar. İngiltere'den güzel görüntüler, komik şeyler, belki de challenge'lar gelmeye devam edecek. Teşekkürler. Bye.
Geldik İngiltere'ye tekrardan. Okan sürdü bugün arabayı. Uzun bir yoldu. dört saat, dört buçuk saat sürdü. Ee, yaklaşık sekiz buçuk gibi falan oradan çıktık. Şu anda da saat neredeyse bire gelmek üzere. Bakalım. Yarın yine çalışmaya devam edeceğiz. Şovun yorgunluğu üstümüzde. Bayağı yorulduk. Şimdi güzel bir uyku zamanı. Görüşürüz.